Kavgalı geçen bir bölümün ardından devam ediyoruz İran devrimine. Tetik şekilde. Dün güzel bir kavga etmiştik.
نگاه کن بابک, you see this?
Babek, bunu görüyor musun?
After the police raided the dorms at the University of Tehran, Bibi set us up here.
Polis tarafından bastıktan sonra götürdü.
It's a genius idea. Who'd think to look for us here?
Kimin aklına geldi?
I know.
Aynen bizi aramak akıllarına bile
They would never look for us.
Hey, Ali, what's going on?
gelmez.
Reza, are you okay?
Ne oldu?
What happened?
Jafar and Nazar. Things got a little out of hand.
İşler biraz çığırından çıktı. Ne olmuş yani?
So what?
That's not how we handle things, Ali.
İşleri böyle halletmiyoruz Ali.
And how exactly are we supposed to handle things?
Nasıl hallediyormuşuz peki?
With words? Banners?
Pankartlarla mı?
No, we need fists. Ali, basse. And force!
Abbas made his orders clear.
Who do you think put me in charge? I don't have to justify my actions to you.
Nasıl bitecek bu hikaye çok merak ediyorum ya.
Ali has committed his life to our cause, but his passion is a little misguided.
Bütün dostlarımızı adadı. Şenlendirilmiş. Doğru. Her şeyi şiddetle çözmeye çalışıyor.
You're right, Bibi John. Violence is all he knows.
Onun bildiği tek şey şiddet ise bakacak beni tekrarlıyor.
From the looks of you, it runs in the family.
What about Abbas?
Abicim ben zor güne geçti yazdım, orada başka şey
Is he here? Is he okay?
He's recovering.
söylüyor. İyileşiyor. Az önce bana devrimin liderine mal olacak.
You almost cost us the leader of this revolution.
I tried my best. I'm sorry, okay?
Elimden geleni yaptım, özür dilerim.
I don't know why, but he'd like to see you.
Neden bilmiyorum ama seni görmek istiyor.
Wait, he wants to see Reza?
I'll take you to him. Saeed, please take Babak backstage.
Babek kulise götür.
Come on.
I remember a few of these people from the protest.
Bu insanların bazıları protesto hatırlıyorum.
What are they doing? Are they packing up?
Ne yapıyor, toparlanıyorlar mı?
Abbas believes we've been compromised, so we need to be ready to move.
Abbas tehlikede olduğumuzu düşünüyor ve her an harekete geçmeye hazır.
It's just a precaution.
I'm gonna take some pictures.
No, that's not a good idea. Everyone's a little suspicious right now.
Ah, I doubt he means that. Why not, Chera? These clerics, they hide behind their religion, but the truth is they want to rule this country.
Ama aslında ülkeyi yönetmek istiyorlar.
Khomeini is doing what your supposed great leader Mossadegh failed at creating, an independent It was Mossadegh who fought to nationalize our oil, not your clerics.
Hümeyni senin yüce lideri Musaddık öyle bir özgür bir İran'la yapmadıklarını istiyor. Petrolümüzü yerleştiren Musaddık sizin papazlarınız değil.
It was us, the Mujahideen, who fought the Americans and the British.
Evlat, onlar bizdik. Hümeyni'nin Amerikalı İngiliz savaşan bizlerdik.
And you failed because you lack conviction.
Abi geçin bu din meseleni ya.
What are you saying? Any movement in this country void of Islam is dead.
Sana karşı sonuçlar yoktur.
That's right.
<sighs>
Enough!
Enough!
That's it! Enough! Tudeh, National Front, Communist, Mujahideen, Islamic, it doesn't matter.
Komünist mücadele İslam bunların önemi yok.
In the eyes of this regime, none of you count.
Rejimin gözünde hiçbir değeri yok. Doğru.
How are we going to beat our oppressors if we can't come together and put aside our differences? Only then can we bring about real change.
Şiddete gerek yok ya bence de. Ondan sonra gerçek yaşam olabilir.
Khomeini is the spiritual leader, yes, I get it, but he's just one of many.
Hümeyni manevi bir lider. Evet anlıyorum ama sadece birçoğumuzdan bir tanesi.
Now get back to work. There's still much to be done.
Dedim.
I'm sorry, Bibi.
This way, Reza. Come on.
You heard her. Let's go.
Do you still have the rolls of film from the pictures you took today?
Şimdi yanında değil mi?
I'm not sure.
Don't lie to me, Reza. I'm trying to help you. Trust me. Reza, I really need those pictures.
Okay, I'll develop them for you.
Nazar, come to the lobby, please.
آره باش. This guy.
Burada karanlık odamızı kullanabilirsin.
You can use our dark room. We've acquired some photo processing equipment from the state-sponsored newspaper.
Bu devlet gazete binasında fotoğraf... Niye fotoğraf çekmiyorum ya? Ben fotoğrafçı değil miyim abi?
Nazar will show you the way.
Nazar sana yol gösterecek buradan.
This way.
Ne çabuk bitiyor abi bölümler ya. Bu kadar çabuk bitmesin arkadaşlar. Ben Samir Brody. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman. Bu kadar kolay şey bitmesin, hızlı bitmesin.